24 saniye sürmektedir, sürmüştür. Deliğin giriş ve çıkışı dışında başka bir bağlantı olmadığına göre deliğin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi normalde formülüm x eşittir v çarpı t idi. X dediğim olay, X dediğimi bulacağım zaten. Aynen, deliğin uzunluğunu soruyormuş. Tamam. Şimdi 12 santimetre bölü saniye hızla gidiyorsa 12 çarpı 24 saniye sürdüğü için bunu 24 ile çarpacakmışım. X'i bulacakmışım. O zaman bir bulayım önce bunu. 24 ile 12 çarpalım. Bu arada birimlerini kontrol ettim. O yüzden birazcık bu saniye, bu da saniye. Sıkıntı yok. Bu da santimetre cinsinden verilmiş. Onda da sıkıntı yok. Şimdi 8, 4, 4, 2 oldu. Şurası 8, 8 ve 2 oldu. Heh, burayı bulduk. 288 santimetreymiş. Şimdi x. Ama bu 288 ne? Yılanın boyu, bu bir burada. Deliğin boyu 2. Buraya x dedim, bilmiyorum. Bir daha deliğin boyu, yani yılanın boyu, özür dilerim. 82 santimetre bir daha geliyor. Bunların üçünün toplamı bana 288 veriyor. Yani 82 artı x artı 82 eşittir 288. Bu tünel sorusuyla aslında mantıklı bağlantılı. 82'leri toplayayım, ondan sonra da bundan çıkartayım. Şuraya da hemen toplayayım. 164 mü geliyor? Aynen. 288'den 164'ü çıkartıyorum. 4, 2, 1. O zaman tünelin boyu, yani bu girdiği işte kazdığı yerin boyu 124'müş. Dur, şurası 164. X de buradan 124. Of, bugün yazamadım abi. Oldu mu?
Oldu hocam.
Tamam.